Bakalım neler var. Evet, lokum. Çerez. Karşıda Galata Kulesi. Burada. Tarihi Çeşme. Evet, Mısır Çarşısı'na doğru gidiyoruz. Evet, baharatlar. Turşu yeri.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Yine baharat. Ve Tarihi Mısır Çarşısı. Evet, giriş yapıyoruz. <clears throat> Tabi bura biraz turist olarak Arap yoğunluklu. Burada mihrap var. Böyle. Bakalım neler var. Rus ve Alman turistler daha çok. Bu ünlü sabunlar. Evet, takılar, nazar boncuğu. Göze hitap eden yerlerde oldukça fazla tabii.
Önce onu sor. Aynen.
Bakıyoruz. Evet, çanta olsun. Burada her çeşit ürün var. Bu çok güzel bir alışveriş merkezi ama alışveriş merkezi demeye bin şahit ister. Çünkü muazzam bir tarihi yapı. Bu arada ben de tarih öğretmenliği mezunuyum. Fırat Üniversitesi'nden. Ya bu sene mezun oldum. Şimdi bakıyoruz. Alışveriş yaparken tarihi yaşamak galiba sadece burada mümkün.
Tabii tarihi geziler yaparken başka şehirleri de görüyorum ama her şehirde ayrı bir güzellik varken hiçbiri İstanbul'la kıyaslanamıyor. Çünkü haliyle metropol olmasıyla olsun, birçok özelliğiyle olsun, işte her açıdan çeşitlilik fazla. <clears throat> Mesela biraz kısa tuttum ama bu sadece kapalı çarşı kısmıydı. Bu ileride çiğ köfteci Ali Usta var. Çiğ köfteci Ali Usta'ya gidemiyoruz şu an. Bu videoda sadece <clears throat> kapalı çarşıyı tanıttık, yani Mısır çarşısı falan. Bir dahaki videolarda daha güzel tanıtımlar yapacağız. Şurada çok güzel bir manzara vardı. Tabii kestane ve simit vazgeçilmez. Ve Eminönü'nü taçlandıran cami. Meydanda güzel bir taç gibi duruyor. Yıllardır böyle tadilatta. Ve heykellere de maske takılmış. Güzel olmuş.